Değerli basın mensupları, hepinize öncelikle çok teşekkür ederiz. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücret ile ilgili düşüncelerimizi ve 2023 yılı asgari ücret önerimizi kamuoyuyla paylaşmak için sizlerle birlikteyiz. Asgari ücret talebimizi sizlerle paylaşmadan önce Türkiye'de asgari ücretin durumu ve Türkiye'nin AKP iktidarıyla birlikte adım adım nasıl bir iş gücü cennetine dönüştürüldüğünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Sayın Çalışma Bakanı'nın Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmalarının devam ettiği şu günlerde yaptığı bir açıklamaya dikkat çekmek istiyorum. Sayın Bakan geçtiğimiz günlerde Türkiye'de asgari ücretin ortalama ücrete dönüştüğünü inkar etti. Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranını %38 olarak açıkladı ve bunun tam bir yalan olduğunu da hem kendisi biliyor hem de kamuoyu biliyor. Memurlar da katarak, çalışanlar da memurlar da katarak bir hinlik yapmaya çalışıyor. Bir hinlikle çalışanlar arasındaki asgari ücretin oranını düşürmeye çalışıyor. Bütün sendikaların araştırması, özellikle DİSK'in açıklaması, özel sektörde çalışanların %69'u asgari ücret alıyor. Yine burada hepimiz biliyoruz ki asgari ücretin üzerine 10 lira, 20 lira, 50 lira koyarak bunu da asgari ücret dışı göstermeye çalışıyorlar. Şimdi Sayın Bakan'a sormak isteriz. Devletin Merkez Bankası'nın araştırmalarına göre Türkiye'de asgari ücret ve asgari ücret civarında çalışanların oranı %50. Bunu kim söylüyor? Devletin Merkez Bankası söylüyor. Peki bir de bizi kıskandığı söylenen Avrupa ülkelerindeki orana bakalım. Tüm çalışanlar içerisindeki Avrupa Birliği'nde ortalama asgari ücretleri tüm çalışanlar arasında %9. Değerli arkadaşlar, bir tabloyu sizlerin dikkatine sunmak istiyorum. Bakın burada Hollanda var, Belçika var, Almanya var. Hollanda %3 tüm çalışanlar içerisindeki asgari ücretin oranı. Fransa'da %8, Hırvatistan'da %10, Litvanya'da %13, Türkiye'de bu rakamlara rağmen tam %50 oranında tüm çalışanlar içerisinde asgari ücretlimiz mevcut. Bu Türkiye için ve ülkeyi 20 yıldan beri yönetenler için bir utanç vesikasıdır. Maalesef bu konuda Türkiye'yi Avrupa lideri yaptılar. Sayın Bakan'ın ifade ettiği bir bilgi karmaşası var ise devletin iki kurumu arasında olduğunu da buradan söylemek istiyoruz. Yine büyük bir yalanla sürekli karşı karşıyayız. Televizyonlara çıkıyor AKP sözcüleri, AKP Genel Başkanı ne diyor? Efendim Almanya bizi kıskanıyor. Fransa'da insanlar açlıktan kırılıyor diyor. Hakikaten görmesek, bilmesek bunu bize yutturacak. Şimdi ben size birkaç rakamı daha paylaşmak istiyorum. Avrupa'da yıllık asgari ücret ne kadar? Türkiye'de ne kadar? Arkadaşlar bakın.
Almanya'da 1744 euro, Fransa'da 1645 euro, komşu Yunanistan'da 831 euro, çok sevdiği kankası Orban'ın yönettiği Macaristan'da 503 euro, bizde ise brüt asgari ücret 374 euro. Biz burada lider değiliz. Bizden daha düşük asgari ücret veren iki ülke daha var. Birisi 363 euro ile Bulgaristan, bir diğeri 268 euro ile Arnavutluk. Türkiye, Avrupa'nın hatta neredeyse dünyanın ucuz iş gücü deposu olmuş. Almanı, Fransızı, Belçikalısı, Macarı bizi niye kıskansın? Bizi kıskanan ülke arıyorsan biraz daha aşağılara, senin gibi ülkeyi tek adamlıkla yönetenlere bakmak lazım. Değerli arkadaşlar, asgari ücretlinin gelirinin en çok harcadığı kalem gıda harcamaları. Gıda enflasyonunda durumumuz ne? Bunda resmi TÜİK rakamlarına göre şişirilmiş, makyajlanmış TÜİK rakamlarına göre Türkiye'de yıllık gıda enflasyonu %102. Geçtiğimiz yıl bir çalışanın yaptığı 100 TL'lik gıda harcaması bu yıl tam 202 TL'ye mal olmakta. Geçtiğimiz yıl asgari ücretli ya da bir çalışan 100 TL aldığı bir ürünü ya da bir gıdayı bugün 202 TL almakta. Yani iktidara sorarsanız fakirleşme yok, zenginleşme var. Ama bunu herkes biliyor ki bu zenginleşme sadece saray ve çevresinde var. Türkiye'de şimdi bir video çekmişler. Sürekli kampanya yapıyorlar. Efendim enflasyon düşecek. Enflasyon düşecek diyorlar. Enflasyonun belini kırdık diyorlar. Ocak'ta enflasyon düşecek diyorlar. Değerli arkadaşlar, değerli vatandaşlarımız, enflasyon düşecek baz etkisiyle bu doğru ama herkes bilsin ki gıda ürünlerinde ya da harcama yaptığınız ürünlerinde fiyat düşmeyecek. Ekmek düşmeyecek, peynirin fiyatı düşmeyecek, sütün fiyatı düşmeyecek, suyun fiyatı düşmeyecek, artmaya devam edecek. Sadece yaptıkları şey bu artışların artış hızını biraz daha azaltmak. Tekrar söyleyelim. Enflasyon düşse bile bakkaldan aldığınız ekmek, bakkaldan aldığınız reçel, bakkaldan aldığınız peynirin fiyatı düşmeyecek, artmaya devam edecek. Böyle bir yalanla karşı karşıyayız. Bu yalanı söyleyerek insanların karnının doymayacağı gerçeğini bir kez daha hatırlatalım. Değerli arkadaşlar, yine TÜİK verilerine göre bakın gıda artışlarına bir bakın. Şu gıda artışlarındaki fiyatlar artışlarına bir bakın. Taze süt fiyatlarındaki yıllık artış %162, pirinçte %144, patateste %131, peynirde %129, sebze fiyatlarında %106, dana etinde yıllık fiyat artışı %89, ekmekte %85. Bakın bu TÜİK rakamlarına göre düzenlenmiş bir tablo.
Bu artışlar iktidarın saldırıya geçtiği marketlerin fiyatları değil, bildiğimizin saray talimatlı TÜİK verileridir. Şimdi her zamanki gibi yeni bir düşman yarattılar. Yeni bir düşman yarattılar. Kim o? Üç harfliler. Üç harfleri yarattılar. Değerli arkadaşlar, bu üç harflerin bilin ki anası da babası da AKP'dir. Bu üç harfliler AKP'nin çocuğudur. Bu kadar net. Teşviği veren sensin. Kurucuların çoğu senin eski bakanın, eski milletvekilin, eski partilin. Şimdi gıda fiyatlarının artışının sorumlusu olarak kimi gösteriyorlar? Üç harfleri. Doğru. Enflasyonun artmasının sebebi üç harfler. Ama o üç harflinin ismini ben burada size söyleyeyim. AKP. O üç harfli AKP değerli arkadaşlar. Bir gerçeği daha sizlerle paylaşmak istiyorum. 4253 mü büyük, 5500 mü büyük? Bu rakamlara göre AKP yeni bir matematik teorisi yarattı. 4253, 5500'den büyük. Bunu niye söylüyorum değerli arkadaşlar? Bakın burada bir tablo var. Bu tabloda 4253'ün alım gücüyle 5500'ün alım gücü arasındaki fark. Bakın pirinçte 5500 4253'ten daha az, 161 kilo daha az pirinç almakta, 251 kilo daha az bulgur almakta, 406 paket daha az makarna almakta, 18 kilo daha az dana eti almakta, daha az 350 kilo daha az patates almakta. Yani 4253'ün alım gücüyle 5500'ün alım gücü arasında dağlar kadar fark var. Sadece gıda ürünlerindeki fark bu. Bunda doğalgaz yok, elektrik yok, su yok vesaire vesaire. Maalesef 4253 bu rakamlara göre 5500'den daha büyük değerli arkadaşlar. Şimdi TÜİK verilerini nasıl açıklandığını biliyorsunuz. AKP'ye, Cumhur İttifakı'na oy verenlerin %80'i bile TÜİK verilerine inanmamakta. TÜİK verilerine göre baktığımız zaman bu rakamların bile karartılamadığını, TÜİK makyajıyla bile karartılamadığını görüyoruz. Şimdi hangi insaf sahibi, vicdan sahibi iktidar işçisine, emekçisine büyümeden pay vermez? Asgari ücret adı üstünde minimum ücrettir ve maalesef Türkiye'de olağan ücret olmuş durumdadır. Asgari ücret açlık ve yoksulluk ücreti değildir. Ülkenin ekonomik olarak büyüdüğünü iddia edenler asgari ücretliyi bu büyümeden dışlayamazlar. İktidar asgari ücreti asla ve asla bir lütuf olarak sunamazlar. Lütuf diye sundukları açlık ve sefalet ücretidir. Şimdi diyorlar ki Efendim açlık sınırı araştırması bilimsel değil. Ya sen bir araştırma yapmışsın. Ankette asgari ücret işçinin beklentisi 7636 TL, işverenin beklentisi 7050 TL. Sen hangi bilimsel veriye göre yaptın bunu? Hangi bilimsel veriye göre yaptın? Hangi işçiye sordun? Saraydakilere mi sordun? AKP gençlik kollarına mı sordun? Ya da bakanlıkta çift maaş verdiğin insanlara mı sordun? Ya da bu asgari ücret beklentisini işçinin sarayda üçer beşer maaş alan danışmanlara mı sordun diye bunu da buradan ifade etmek isteriz. Maalesef insanların aklıyla alay eder gibi anket yaptık diyor. İşçi 7636 TL istiyor. E bul getir görelim o işçiyi. Bir asgari ücreti bul getir görelim 7636. Bakın kirayı hiç söylemedik. İstanbul'da asgari ücrete kirayla, Ankara'da asgari ücretle kirayla oturmak mümkün değil. Bu gerçeği de sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar gelelim hesabımıza. Şimdi 2022 yılının başında 4253 olan asgari ücret Temmuz ayında 5500 TL oldu. Temmuz'da enflasyon 6 aylık %42,5. Yapılan zam %29,32. Arada verilmeyen fark %13. Yine Temmuz'dan Kasım'a 5 aylık enflasyon TÜİK rakamlarına göre %14. 13 artı 14 %27 yapar. Öncelikle 5500 TL'nin üzerine %27 verilerek öncelikle bu kayıp telafi edilmelidir. Bu da 5500'ün üzerine %27 ekler iseniz 6985 TL yapar. Yıl sonu Merkez Bankası enflasyon hedefi kaç? %68. %68'den %27 düşelim. Bir de bir şey daha var. %3,9 büyüme. Üçüncü çeyrekte %3,9 büyüme var. Eder %45. Hem yılın ilk 6 ayında eksik verilen zam, hem de bu yılın ikinci yarısında şimdiye kadar enflasyon karşısında asgari ücretinin kaybı, hem de yıl sonu enflasyon beklentisiyle son çeyrek büyüme dikkate alındığında partimiz adına 2023 yılı asgari ücret teklifimiz en az 10.128 TL olmalıdır. Tekrar ediyorum. Partimiz adına 2023 yılı asgari ücret teklifimiz en az 10.128 TL olmalıdır. Ayrıca vergi dilimleri yeniden düzenlenmeli, ücretler ağır vergi yükü altında ezilmemelidir. Asgari ücret sonrası ilk vergi dilimi %10 seviyesinde çekilmelidir. Vergi dilim matrahları geçmişten gelen eksik hesaplamaları giderecek şekilde yeniden güncellenmelidir.
İşverenlerimiz de bu süre içerisinde desteklenmeleri, işverenlere verilen %5'lik SGK prim desteği en az %10'a yükseltilmelidir. %10'a yükseltilecek SGK prim desteği asgari ücretliye yansıtılmalıdır. Asgari ücret belirlenirken resmi enflasyon verilerinin dışında büyüme oranları da göz önüne alınmalı, ekonomik büyümeden asgari ücretliye pay verilmelidir. Yine en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine çekilmelidir. Yine buradan yeri gelmişken söyleyelim, yıllardan beri emeklinin dile getirdiği intibak meselesi de çözülmelidir. Değerli basın mensupları, bir başka önemli nokta. Yaklaşmakta olan memur ve emekli maaşlarıyla ilgili bazı noktalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Bilindiği gibi TÜİK tarafından yıllık enflasyon verileri önümüzdeki ay açıklanacak. Bu yılın ikinci yarısı için TÜİK tarafından açıklanan 5 aylık enflasyon verisi %14.04. Yılın son ayı içinde enflasyon aylık artışı en fazla %4 civarında öngörülmekte. Yani yılın ikinci yarısındaki enflasyon artışı %18 olacaktır. Bu ne demektir? Bunca fiyat artışlarına, her gün gelen zamlara rağmen milyonlarca memuru emekliye sadece %18 zam verilmesi demektir. Milyonlarca emekliyi ve memuru bir kez daha açlığa ve sefalete terk etmek demektir. Bu da maalesef devletin daha önce en güvenilir kurum olan TÜİK eliyle yapılmakta. TÜİK'in açıkladığı her resmi veri emeklinin, memurun, işçinin, çalışanın daha az zam alması, sofrasındaki ekmeğinin daha fazla küçülmesi demek. Açıkça TÜİK eliyle çalışanların, emeklinin, memurun sofrasından hırsızlık yapılmaktadır. Değerli arkadaşlar, tabi aslında TÜİK demişken aslında hepsinin başı bir. Bakın, TÜİK Başkanı Erdoğan'a bakıyor. Bakan Erdoğan'a bakıyor. Merkez Bankası Başkanı Erdoğan'a bakıyor. Yani aslında tek kişiyle karşı karşıyayız. Bence fiilen yönetiyor. TÜİK Başkanı da, bakanları da, Kızılay Başkanı da, Merkez Bankası Başkanı da, başkanına da birer Erdoğan maskesi hediye etmek lazım. Onların bir Erdoğan maskesi takması gerekir diye düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara açık bir çağrıda bulunuyoruz. En düşük memur maaşı hesaplanırken asgari ücret zammı mutlaka göze alınmalıdır. Göz önüne alınmalıdır. Mutlaka göz önüne alınmalıdır. Yoksa zaten emekli maaşları asgari ücretin altında, önemli kısmı memur maaşları da asgari ücretle aynı seviyeye çekilmiş olacaktır. Değerli basın mensupları, bilindiği gibi Türkiye'de hükümet 20 yılın sonunda Oylarını görünce, anketleri görünce çözmedikleri ya da kendi yaratmış oldukları birçok sorunu çözmek için uğraşıyor. Bunların başında geçtiğimiz yıl Genel Başkanımızın ifade ettiği sözleşmeli memurlar. Değerli arkadaşlar, bir sorun çözülüyor, yeni bir sorun yaratılıyor maalesef. Sözleşmeli memurlarla ilgili kadro hakkını Genel Başkanımız vereceğiz dedi. İktidar oyları düşünce biz de vereceğiz dedi. Ama yeni sorunlar yaratılmaya devam ediyor. Yeni mağduriyetler var. Bakın, yine çalışanlar arasında iş barışı ve huzur bozuldu. Binlerce sözleşmeli personel kadro kapsamı dışında tutuldu. Askeri personel, KİT personeli, meclis danışmanları, Sağlık Bakanlığı yöneticileri kadro kapsamının dışında tutuldu ve buradan çağrı yapıyoruz. Bu ayrıma son verilmelidir. Kamuda sözleşmeli çalışan tüm personele kadro kapsamına alınmalıdır. Değerli arkadaşlar, bir başka konu yine çözdük deyip çözülmeyen büyük bir kangren olan bir mesele daha var. KİT ve kamu kurumlarındaki taşeron meselesi de hala çözülmüş değil. Maalesef hastane bilgi işlemleri sisteminde, radyoloji ve laboratuvar birimlerinde, görüntüleme merkezlerinde, Sağlık Bakanlığı birimlerinde, Karayolları Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nda, demir yollarında, postanede, PTT'de, çağrı merkezlerinde, TürkSat uydu haberleşme ve TV çalışanlarında, KİT'lerde, Türkiye Şeker Fabrikalarında, Eti Maden'de, üniversitelerde, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde, Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nde hala maalesef 150 bin taşeron işçi kadro beklemektedir. Şimdi buradan bir müjdeyi de devlet demiryollarında ve şekerde çalışan geçici işçi kardeşlerimizle paylaşmak istiyoruz. Yıllardan beri, ben milletvekili olduğum günden beri ve partimiz bu konuyla ilgili çok ciddi çaba sarf etmekte. Dün bir müjdeyi sizle paylaşıyorum. Devlet demiryolları ve şeker fabrikalarındaki geçici işçilerinin kadro sorunu çözüleceğini dün bakan söz verdi. Meclis tutanaklarına geçirdik. O tutanaklar da şu anda elimizde. Devlet demiryolu işçileri ve şeker işçilerine de buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Bir başka önemli mesele. Yıllardan beri Türkiye'nin gündeminde olan ve bugün hükümetin gündemine gelen EYT meselesi. Şunu söylemek isteriz ki bu EYT meselesi hükümetin kendi keyfiyle, lütfuyla yapmış olduğu bir şey değildir. Bu tamamen özellikle EYT derneklerinin yapmış oldukları eylemler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiç durmadan gündeme getirmesi, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bunu sürekli olarak gündemde tutması neticesinde çözemeyiz dedikleri sorunu çözeceklerini ifade ettiler. Şimdi Sayın Bakan Bilgin Plan Bütçe Komisyonu'nda daha bir ay geçmemiş, bakanın tükürüğü kurumamış, 11 Kasım'da dedi ki Prim gün sayısı, hizmet yılı şartlarını yerine getiren herkes emekli olacak dedi. Yani 99 öncesindeki, 9 Eylül 99 öncesindeki emeklilik koşulları tutan herkes emekli edilecek dedi. Ve bu şartlarda ilk aşamada sağlayan 1,5 milyon insan var dedi. Daha önce tüm çalışmalarımız da hazır dedi. Bütün teknik çalışmalarımız hazır dedi. Şimdi ipe un seriyor. Sevgili EYT'liler, kalkın ayağa. Hükümet sizin ayağa kalkmanız sonucunda bu noktaya geldi. Eğer siz ayağa kalkmaz iseniz yeniden bir yaş şartı getirmeyi hedeflemekte. Yaş şartı diyorlar ki 48-50, 50-52 tartışılıyor. Ya adı üzerinde vicdansızlar. Emekli yaşa takılanlar. Yeni yaş şartı getirince emekli <laughs> yaşa takılan ismi ne olacak? Böyle bir vicdansızlık, böyle bir siyasette tutarsızlık olmaz. Maalesef anketlerde durumlarını gördükçe başı kesilmiş tavuk gibi bir o duvara bir o duvara tosluyorlar. Emekli yaşa takılanların talebi net. Bizim talebimiz net. Asla ve asla 99 sonrasında çıkarılacak bir yaş şartına karşıyız. 99'da primi tutan, günü tutan herkesin emekli edilmesi gerekiyor. Şimdi birbirlerine atıyorlar topu. Diyorlar ki yaş şartında Nebati'yi geçemiyorlar. Yaş şartı soralım. Yaş şartı Nebati'ye mi takılıyor? Erdoğan'a mı takılıyor? AKP'ye mi takılıyor? Onu da buradan soralım. Bu emekli yaşa takılanların hayalleriyle alay etmeyin. Sayın Bakan 11 Kasım'da Plan Bütçe Komisyonu'nda yaptığın açıklamaya güvenerek insanlar emeklilik hazırlıklarını yaptı. İnsanlar o konuda hayaller kurmaya başladı. Bu hayalleri yıkılmasın, bu hayaller yıkılmayacak. Biz de buradan ifade ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu gündemde tutmaya ve emekli yaşa takılanların haklarını savunmaya devam edeceğiz. Ama eğer öyle bir şey olursa emekli yaşa takılanlarla sokakta, meydanlarda mücadele etmeye, onların arkasında, yanında durmaya da hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Eğer sorunuz yoksa ben hepinize teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Efendim, CHP belediyelerde biliyorsunuz asgari ücret daha yüksek oluyordu. Açıkladığınız 10.128 rakamı CHP'li belediyelerde taban fiyat.
Şimdi tabii o konuda bir çalışma yapılıyor. Onu söylemek istemem. Ancak bizim biliyorsunuz bütün birçok belediyemizde sendikalar olduğu için zaten bu rakamların üzerinde belediyelerimiz ücret vermektedir. Teşekkürler arkadaşlar.